Merhaba. Onur Karahanoğulları'nın hukuk devleti üzerine kaleme aldığı metinleri temel alarak hazırladığımız bu kapsamlı analize hoş geldin. Bugün masamızda sıkça duyduğun, siyasi tartışmaların merkezinde yer alan ama belki de e, katmanlarını, farklı yorumlarını ve altında yatan temel gerilimleri tam olarak açığa çıkaramadığım bir kavram var. Hukuk devleti. Peki buradaki amacımız ne? Yani sadece ansiklopedik bir tanım vermek değil elbette. Bu kavramın kökenlerine uzanmak istiyoruz. Farklı hukuk geleneklerinde nasıl şekillendiğine bakmak, hangi somut mekanizmalarla hayata geçtiğini görmek ve belki de en önemlisi, devletin kendi koyduğu kurallara nasıl uyabildiği gibi temel bir sorunsalı anlamaya çalışmak.
Evet, kaynak metin bize hem tanımlayıcı hem de eleştirel yaklaşımlar sunuyor. Biz de bunları senin için damıtacağız aslında.
İşe başlarken zihnimizdeki temel soru şu. Yasaları koyan, uygulayan, hatta ihlal edildiğinde yaptırım gücünü elinde tutan devletin kendisi nasıl oluyor da yine bu yasalarla sınırlanabiliyor? Bu ilk bakışta biraz çelişkili görünen durumu anlamlandırmaya çalışalım. Hadi bu konuyu biraz deşelim. Öncelikle kavramın temel çerçevesini çizmek için metnin bize sunduğu tanımı doğrudan aktaralım istiyorum. Şöyle diyor. Hukuk devleti kendi koyduğu hukuk kurallarına, bunları usulünce değiştirinceye kadar uymakla yükümlü, kural koyması ve uygulaması bakımından iş bölümlü ve yöntemli olan, kurallara uyulmaması durumunda işletilebilecek düzeltici mekanizmalara sahip bulunan devlettir.
Evet, bu tanımın özünde yatan temel gaye, devleti hukuk aracılığıyla bir çerçeve içine almak ve onun gücünü sınırlamak. Yani devletin tüm eylem ve işlemlerinin onun yetkilerini belirleyen ve sınırlayan bir hukuk kuralına dayanması zorunluluğu. Bu devlet iktidarının keyfi kullanımını engelleyip öngörülebilir ve düzenli bir işleyiş sağlama arayışının bir ürünü aslında.
Kaynak metin, bu kavramın farklı dillerdeki ve geleneklerdeki karşılıklarına da işaret ediyor. Almanca Rechtsstaat, ki bu terimi ilk kez Robert von Mohl kullanmış bin sekiz yüz otuzların başında, Fransızca L'état de droit.
İngilizce Rule of Law ve Amerikan İngilizcesinde Due Process of Law da var tabii.
Peki bunlar tam olarak aynı anlama mı geliyor, yoksa aralarında nüanslar yani farklılıklar var mı?
Geleneksel olarak burada önemli bir ayrım yapılıyor. Alman ve Fransız geleneğini yansıtan Rechtsstaat veya L'état de droit, daha çok devletin kendi oluşturduğu hukuk kuralları sistemine uygun hareket etmesine odaklanıyor. Yani bir nevi kendi koyduğu kurallara sadakatine.
Bu yaklaşımın biraz daha biçimsel olduğu düşünülüyor genelde.
Biçimsel derken?
Yani hukukun içeriğinden çok devletin o hukuka uygun davranıp davranmadığına bakan bir yaklaşım. Diğer taraftaysa İngiliz ve Amerikan geleneğindeki rule of law veya due process of law ile ifade edilen hukukun üstünlüğü kavramı var. Bu anlayış, devleti aşan, ondan önce var olduğu kabul edilen, gelenekler ve mahkeme kararlarıyla yani içtihatlarla oluşmuş bir hukuka ve bu hukukun taşıdığı temel değerlere devletin bağlılığını vurguluyor.
Ne gibi temel değerlerden bahsediyoruz burada? Metinde örnekler var mıydı?
Var tabii, metinde de örnekleri verilen hukukun temel taşları sayılabilecek ilkeler bunlar. Yasaların geriye yürümemesi mesela.
Yani sonradan çıkan bir kanunla geçmişteki bir eylem suç sayılamaz.
Kesinlikle. Sonra hukukun aleniyeti, yani herkes tarafından bilinir ve erişilebilir olması, öngörülebilirlik, yani vatandaşların hangi davranışın hangi hukuki sonucu doğuracağını önceden kestirebilmesi. Kuralların kendi içinde çelişki barındırmaması gibi prensipler, yani burada hukuk sanki devletten bağımsız, onun da üzerinde bir değere sahipmiş gibi bir anlam taşıyor.
Peki bu Rechtsstaat ile Rule of Law arasındaki geleneksel ayrım günümüz dünyasında hala aynı keskinlikte mi yoksa biraz değişti mi durum?
İşte kaynak metin tam da bu konuda ilginç bir tespitte bulunuyor ve bu ayrımın giderek önemini yitirebileceğini öne sürüyor. Bunun iki temel nedeni var gibi görünüyor metne göre. Birincisi, insan haklarının artık evrensel bir değer olarak hemen hemen tüm hukuk sistemlerinin temeline yerleşmiş olması.
Evet, bu önemli bir nokta.
İkincisi ise hukukun yaratılmasında ve uygulanmasında devletin merkezi rolünün ve tekelinin giderek güçlenmesi. Bu iki gelişme ışığında artık genel olarak hukuk devleti teriminin bu farklı gelenekleri de kapsayacak şekilde kullanılmasının daha anlamlı olabileceği belirtiliyor. Ancak Türkiye bağlamında farklı bir tartışma sürüyor, onu da belirtmek lazım.
Nasıl bir tartışma bu?
Metin, Türkiye'deki liberal düşünce çevrelerinde hukuk devleti kavramının devletin üstünlüğünü ve bazen baskıcı yönünü çağrıştırdığına dair bir eleştiri olduğunu aktarıyor. Bu nedenle bu kavram yerine birey özgürlüklerini ve devletten bağımsız hukuku daha çok vurguladığı düşünülen İngiliz-Amerikan geleneğindeki hukukun üstünlüğü, rule of law anlayışının benimsenmesi gerektiği savunuluyor.
Anladım. Bu aslında sadece bir kelime tercihi değil o zaman. Altında yatan felsefi ve siyasi vurgu farkları var.
Kesinlikle önemli bir kavramsal tartışma bu.
Bir kavramı daha iyi anlamanın yollarından biri de onun zıttına bakmaktır derler. Metin, hukuk devletinin karşıtı olarak polis devleti, Polizeistaat kavramını kullanıyor.
Haklısın. Polis devleti en yalın haliyle kamu düzenini ve iyi idareyi sağlama gerekçesiyle devletin herhangi bir hukuksal sınırlamaya tabi olmaksızın her türlü kararı alıp uygulayabildiği bir yönetim biçimini tanımlıyor.
Buradaki polis ifadesinin bugünkü anlamıyla güvenlik teşkilatını değil de daha geniş anlamda devletin yönetim gücünü kastettiğini belirtelim.
Çok doğru. Yönetim aygıtı, devlet gücü anlamında. Hukuk devleti ise tam da bu sınırsız gücün hukuk kurallarıyla çerçevelenmesini ve denetlenmesini hedefler.
Şimdi en başta sorduğumuz o temel soruya, o kafa karıştırıcı görünen paradoksa geri dönelim. Hukukun yaratıcısı, uygulayıcısı ve koruyucusu olan devletin kendisi nasıl oluyor da aynı hukuka tabi olabiliyor? Devlet gücünü ve meşruiyetini de kısmen borçlu olduğu hukuka nasıl bağlı kalıyor? Bu nasıl işliyor?
Metin bu durumu oldukça ilginç bir mekanizmayla açıklıyor. Hukuk, içinde yaşadığımız toplumsal, iktisadi, hatta bazen fiziksel gerçekliği alır ve onu kendi mantığı içinde, hukuk düzeni dediğimiz ayrı bir düzlemde yeniden kurar. Yani gerçeklik bir kez de hukuksal gerçeklik olarak inşa edilir.
Somut bir örnekle açıklayabilir misin bunu, daha anlaşılır olması için?
Tabii, çok somut bir örnek verelim. Gündelik hayatta yaptığımız bir alışveriş. Bu aslında iktisadi ve toplumsal bir mübadele eylemidir, değil mi?
Evet.
Hukuk bunu alır, alım-satım sözleşmesi olarak yeniden tanımlar. Bu alışverişi yapan bizler, yani bireylerse, hukuk tarafından iradeleriyle haklar ve borçlar yaratabilen hukuki kişiler olarak yeniden kurgulanırız.
Anlıyorum. Peki devlet bu yeniden kurulan hukuksal gerçeklik sahnesinde nerede duruyor? Devlet nasıl bir özne oluyor?
İşte düğüm burada çözülüyor. Devlet de tıpkı bireyler gibi bu hukuksal gerçeklik içinde bir hukuk öznesi olarak kuruluyor. Evet, devlet aynı zamanda hukuku koyan, yaratan veya en azından var olan kuralları benimseyip arkasına yaptırım gücünü koyan aktör. Bu doğru. Ancak hukuku bu şekilde oluşturduğunda veya benimsediğinde kendisi de farkında olarak ya da olmayarak yarattığı veya parçası olduğu bu hukuksal gerçekliğin bir oyuncusu, bir öznesi haline geliyor. Dolayısıyla kendi koyduğu kuralların mantığına, sistematiğine tabi oluyor.
Bu gerçekten çarpıcı bir düşünce. Yani devlet, iradesini keyfi emirler şeklinde değil de bir sistematiği olan hukuk kuralları aracılığıyla ortaya koymayı seçtiği anda aslında kendi hareket alanını da belirlemiş ve bir anlamda sınırlamış mı oluyor?
Kesinlikle öyle. Devlet, gücünü ve iradesini hukuk kuralları biçiminde ifade ettiğinde, bu iradeyi ister istemez belirli bir süreklilik, kendi içinde tutarlılık ve kurallar arası bir hiyerarşi içinde somutlaştırmak ve kurumsallaştırmak zorunda kalır.
Rastgele emirler yerine sistematik hukuk kuralları geçtiğinde devlet kaçınılmaz olarak kendini sınırlamış olur. Çünkü bir hukuk sistemi kurduğunuzda o sistemin kendi iç mantığı devreye girer.
Ne gibi?
Örneğin normlar hiyerarşisi, anayasanın kanunlardan üstün olması gibi veya çelişkisizlik ilkesi gibi gereklilikler. Bunlar sistemi bağlar.
Bu kendini sınırlama sadece bir kısıtlılık mı yaratıyor devlet için, yoksa başka olumlu işlevleri de var mı bunun?
Metne göre bunun çift yönlü bir etkisi var. Bir yandan devletin daha rasyonel, öngörülebilir ve hesap verebilir bir şekilde örgütlenmesini sağlıyor. Yönetim daha düzenli hale geliyor. Diğer yandan bu hukuki çerçeveleme ve sınırlama, bireylerin temel hak ve özgürlüklerinin korunmasında hayati bir işlev görüyor.
Çünkü devlet gücünün keyfi kullanımına karşı bir kalkan oluşturuyor.
Aynen öyle, bir kalkan oluşturuyor. Kaynak metin, bu durumun özellikle modern kapitalist toplumda devletin üretim ilişkilerini ve piyasa düzenini koruma rolünün bir gereği olarak ortaya çıktığını da vurguluyor. Devlet, iradesini hukuk aracılığıyla ortaya koyduğu ölçüde zayıf da olsa bir iç tutarlılık sınırlamasına tabi oluyor denilebilir.
Peki bu teorik çerçevenin pratikteki yansımaları neler? Devletin kendini sınırlamasının somut mekanizmaları, güvenceleri nelerdir? Yani hukuk devleti dediğimizde aklımıza hangi kurumlar, hangi ilkeler gelmeli?
Metin, hukuk devletinin işleyişini sağlayan, onun teknik varoluş koşulları olarak adlandırdığı bir dizi somut ilke ve mekanizmayı sıralıyor. Bunları belki birkaç ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi, bireyi devlet karşısında koruyan kalkanlar diyebileceğimiz şeyler.
Mesela?
Temel hak ve özgürlüklerin anayasal güvence altına alınması ve bunların ancak kanunla ölçülü bir şekilde sınırlanabilmesi ilkesi, suç ve cezaların kanuniliği ilkesi, yani kanunda açıkça suç olarak tanımlanmayan bir fiilden dolayı kimsenin cezalandırılamaması ve kanunda öngörülmeyen bir cezanın verilememesi. Bu çok temel. Yine bireyi koruyan önemli bir ilke, doğal yargıç ilkesi, yani herkesin ancak kanunen tabi olduğu mahkemede yargılanabilmesi, davaya bakacak hakimin önceden belli olması.
Keyfi olarak özel mahkemeler kurulamaması.
Evet, tam olarak bu. İkinci grup olarak da devlet gücünün kendi içindeki denetim mekanizmalarını sayabiliriz.
Yani devlet devletin kendi kendini denetlemesi.
Bir bakıma öyle. Mesela yasaların anayasaya uygunluğunun yargısal denetimi, örneğin Anayasa Mahkemesi tarafından yapılan denetim. İdarenin, yani yürütme organının tüm eylem ve işlemlerinin hukuka uygun olması zorunluluğu, yani yasal idare ilkesi. İdarenin bu eylem ve işlemlerinin bağımsız mahkemeler tarafından denetlenebilmesi, yani idarenin yargısal denetimi.
İdarenin mali sorumluluğu da var sanırım.
Evet, idarenin hukuka aykırı eylemleriyle verdiği zararlardan dolayı mali olarak sorumlu tutulması.
Ve tabii ki tüm bu yargısal denetimin anlamlı olabilmesi için mahkemelerin bağımsızlığı ve yargıçların güvencesi. Bunlar şart.
Bir de başta bahsettiğimiz due process of law kavramı vardı. O nereye oturuyor bu tabloda?
Evet, o da özellikle yargılama süreçlerinin adil işlemesiyle ilgili. Yani hukukun sadece içeriğinin değil, uygulanma biçiminin de belirli usul kurallarına uygun olması gerekiyor. Adil yargılanma hakkı, savunma hakkı gibi güvenceler bu kapsama girer.
Anladım. Ama metin burada önemli bir uyarı yapıyor sanırım.
Haklısın, çok önemli bir uyarı. Tüm bu saydığımız mekanizmaların kağıt üzerinde var olması hukuk devletinin tam olarak işlediği anlamına gelmez. Asıl mesele bu mekanizmaların ne kadar etkin bir şekilde işletilebildiği, harekete geçirilebildiği ve elde edilen sonuçların ne kadar etkili olabildiği.
Bu da sanırım toplumsal aktörlere bağlı biraz.
Kesinlikle bu büyük ölçüde bu mekanizmaları kullanma iradesi gösteren veya tam tersine engellemeye çalışan toplumsal öznelerin, bireylerin, sivil toplum kuruluşlarının, meslek örgütlerinin, siyasi partilerin mücadelesine ve etkinliğine bağlı. Yani yaşayan bir süreç bu.
Şimdiye dek daha çok hukuk devletinin nasıl işlediği biçimsel yapısı ve mekanizmaları üzerinde durduk. Peki ya içeriği? Hukuk devleti dediğimiz şey sadece nötr, biçimsel bir çerçeve midir? Yoksa bu çerçevenin içini dolduran hukukun niteliği, içeriği de belirleyici midir?
Elbette içeriği de son derece kritik. Metin, hukuk devletinin içerikten bağımsız, boş bir kalıp olmadığını vurguluyor. Hangi hukukun devleti sorusunu sorduğumuzda, günümüz dünyasında verilecek yanıtın büyük ölçüde kapitalist toplumsal ilişkiler tarafından şekillenen bir hukuk olacağını belirtiyor. Elbette kapitalizmin tarihsel süreçte aldığı farklı biçimler, örneğin on dokuzuncu yüzyıl liberalizmi ile yirminci yüzyıl refah devleti uygulamaları, farklı hukuksal ve siyasal yapılar üretmiştir. Bu bir gerçek. Ancak kaynak metin, bu farklılıkların temelinde yatan ve süreklilik gösteren bir üçlü sacayağını işaret ediyor. Özgür emek.
Bu yaşama hakkı ve çalışma özgürlüğünü içeriyor sanırım.
Evet. İkincisi, sözleşme serbestisi. Bu genel anlamda özgürlük ilkesiyle bağlantılı. Üçüncüsü de üretim araçları üzerinde özel mülkiyet hakkı. Bu üç temel unsurun modern kapitalist hukuksal yapının çekirdeğini oluşturduğu ifade ediliyor. Fakat burada kaynak metnin işaret ettiği çok daha derin bir boyut var. Hukuk sadece mevcut toplumsal gerçekliği yansıtmakla kalmaz, gerçekliği hukuk diliyle yeniden kurarken, yani tanımlarken ve düzenlerken kaçınılmaz olarak ideolojik bir işlevde görür.
Nasıl yani?
İdeolojik işlev derken neyi kastediyoruz?
Şöyle ki, karmaşık toplumsal ilişkileri alır, onları basitleştirir, belirli hukuki kategorilere sözleşme, mülkiyet, haksız fiil gibi indirger. Yani bir anlamda onu standartlaştırır, tipikleştirir ve bu süreçte ister istemez eğip büker. Buna bir de hukukçuların yani akademisyenlerin, yargıçların, avukatların bu hukuksal gerçekliği kavramsallaştırması, sistemleştirmesi ve bu konuda sürekli bir bilgi üretimi içinde olması eklenir. Yani hukuk sadece kurallar bütünü değil, aynı zamanda bir düşünce biçimi, bir dünya görüşü inşa etme aracıdır.
Metin bu bağlamda bir de hukuk devleti tapınısı eleştirisinden söz ediyor. Bu kulağa oldukça iddialı geldi bana. Ne anlama geliyor bu?
Haklısın. Bu gerçekten de kavramın eleştirel analizinde önemli bir nokta. Hukuk ve özellikle hukuk devleti kavramı metne göre son derece güçlü bir ideolojik araç olarak kullanılabilir. İşte tapınma olarak ifade edilen durum, devletin sanki bir iktidar mücadelesi alanı, farklı çıkarların çatıştığı bir siyaset sahnesi olmaktan çıkarılıp, tamamen tarafsız, nesnel ve adeta kendi kendine işleyen kutsal bir hukuk düzeninin egemen olduğu yansız bir mekanizmaya indirgendiği bir anlayışı ifade ediyor.
Yani siyaset dışı teknik bir alan gibi mi gösteriliyor?
Aynen öyle. Bu bakış açısında toplumdaki derin sınıfsal ve diğer toplumsal çelişkiler sanki sihirli bir değnek değmişçesine insan iradesinden bağımsız işleyen hukukun üstün krallığında eriyip gitmiş gibi sunulur. Tüm toplumsal sorunların çözümü otomatik olarak yargısal mekanizmalara ve hukuk kurallarına havale edilir. Hukuk dışında veya ona rağmen var olabilecek toplumsal güçler ve iradeler yok sayılır veya önemsizleştirilir.
Peki bu hukuk tapınısı dediğimiz durum hangi koşullarda daha baskın hale geliyor? Metin bu konuda bir şey söylüyor mu?
Evet, söylüyor. Metne göre bu yaklaşım özellikle büyük toplumsal mücadelelerin ve keskin siyasi ayrışmaların geri plana düştüğü, sınıfsal veya genel olarak toplumsal çelişkilerin siyaset sahnesindeki ağırlığının azaldığı dönemlerde daha belirgin hale geliyor. Siyaset adeta sadece yasama, yürütme ve yargıdan ibaret teknik bir işleyişe indirgeniyor ve bu işleyişin meşruiyet kaynağı olarak sürekli hukuk devleti ilkesi öne sürülüyor.
Anladım. Ama çelişkiler keskinleşince durum değişiyor anlaşılan.
Tabii, toplumsal çelişkiler yeniden keskinleştiğinde ve güçlü siyasal iradeler iktidarda veya muhalefette fark etmez, ortaya çıktığında tablo hızla değişebiliyor. O zaman hukuk bu kez iki farklı yönde işleyen salt bir araca dönüşme riski taşıyor.
Nasıl yani?
Ya mevcut düzeni korumak isteyen egemen güçler için, hukukun sağladığı güvenceleri ve sınırlamaları göz ardı ederek baskıcı müdahaleleri meşrulaştıran bir kılıfa dönüşüyor Ya da iktidarı yeni ele geçiren ve köklü dönüşümler yapmak isteyen güçler için hedeflerine ulaşma yolunda bir engel olarak görülen mevcut hukuku hiçe sayan, gerektiğinde hukuk kılıfı olmadan çıplak zorla desteklenen bir dönüştürme aracına dönüşüyor.
Oldukça karamsar bir tablo aslında.
Ama metin ilginç bir noktaya daha dikkat çekiyor. En köklü devrimci dönüşümler bile genellikle sonunda yeni bir anayasal düzen kurma ihtiyacı duyar ve kurulan bu yeni düzenin iradesi de bir süre sonra kendi yarattığı yeni hukukun iç tutarlılığına ve mantığına bir ölçüde tabi olmak durumunda kalır.
Yani hukuktan tamamen bağımsız bir iktidar alanı yaratmak pek mümkün görünmüyor diyebilir miyiz?
Metne göre evet, uzun vadede bu pek mümkün görünmüyor.
Tüm bu teknik ayrıntılar, farklı kavramlar, tarihsel göndermeler ve eleştiriler, bunları bilmek senin için neden önemli? Yani dinleyicimiz şunu sorabilir. Peki, bütün bunların benim için anlamı ne?
Şöyle düşünelim, hukuk devleti veya hukukun üstünlüğü gibi kavramlar kullanıldığında bunun sadece kulağa hoş gelen, içi boş bir slogan olmadığını kavramak son derece önemli. Bu kavramların derinliklerine inmek, devlet gücüyle hukuk arasındaki o bitmeyen gerilimi, o hassas dengeyi görmeni sağlıyor. Hukukun ikili doğasını anlamak önemli. Yani hem bireyler için temel bir güvence mekanizması olma potansiyelini taşıyor.
Hem de bazen iktidarı gizleyen, eşitsizlikleri örten bir ideoloji aracı olabilme riskini barındırıyor.
Kesinlikle. Bunu fark etmene yardımcı oluyor. Hukukun toplumsal gerçekliği sadece yansıtmadığını, onu aktif olarak nasıl şekillendirdiğini ve aynı zamanda ondan nasıl etkilendiğini anlamanı sağlıyor. Bu kavramsal donanıma sahip olduğunda, günlük hayatta karşılaştığın siyasi söylemlerdeki hukuk devleti veya hukukun üstünlüğü iddialarını çok daha bilinçli, sorgulayıcı ve eleştirel bir gözle değerlendirebilirsin.
Özetleyecek olursak, hukuk devleti dediğimiz kavram, en temel anlamıyla devletin gücünü hukuk kurallarıyla sınırlama ve denetleme çabası demek. Ancak gördük ki bu, içinde farklı tarihsel kökleri ve gelenekleri, Rechtsstaat ve Rule of Law gibi işleyişini sağlayan bir dizi teknik mekanizmayı, kendi içinde taşıdığı temel bir paradoksu, devletin kendi hukukuna nasıl tabi olduğu sorunsalını ve asla göz ardı edilemeyecek önemli ideolojik boyutları barındıran oldukça karmaşık, çok katmanlı bir olgu.
Haklısın. Dolayısıyla bu sadece hukukçuları ilgilendiren teknik bir mesele değil, Toplumsal ve siyasal bağlamından koparılamayacak, hepimizin hayatını doğrudan etkileyen bir kavram aslında.
Bitirirken üzerinde biraz daha düşünmen için bir soruyla seni baş başa bırakalım o zaman.
Şunu düşünelim. Eğer hukuk devleti hem devletin keyfiliğini dizginleyen vazgeçilmez bir araç, hem de bazen toplumsal eşitsizlikleri ve iktidar ilişkilerini gizleyebilen bir ideoloji perdesi ise, bu ikisi arasındaki hassas dengeyi kim, nasıl kuracak ve koruyacak?
Hukukun üstünlüğünü samimiyetle savunmak ile farkında olmadan onu eleştiriden muaf bir tapınma nesnesine dönüştürmek arasındaki o ince çizgi tam olarak nereden geçiyor?
Bu, işte kaynak metnin bize sunduğu zengin düşünce malzemesinden hareketle kendi cevaplarını arayabileceğin bir alan.
Bu kapsamlı analizde bize katıldığın için teşekkürler.